Black Myth: Wukong nihayet oyuncuların karşısına çıktı ve uzun süredir beklenen bu epik aksiyon RPG büyük yankı uyandırdı. Oyun dün çıkış yapmasına rağmen Steam'de 2 milyon satışa ulaştı. Bu gerçekten büyük bir başarı. İlk duyurulduğu günden itibaren hem grafik kalitesi hem de hikaye anlatımıyla dikkatlerini üzerine çeken bu oyun Çin mitolojisinin derinliklerine inen bir macerayı bizlere sunuyor. Peki büyük beklentiler karşılandı mı? Black Myth: Wukong gerçekten de oyun dünyasında çığır açacak bir yapım mı? Yaklaşık oynadığım 10 saat boyunca gelin tüm detaylarıyla bu büyülü dünyayı inceleyelim. Black Myth: Wukong bizlere Çin edebiyatının klasiklerinden batıya yolculuktan esinlenmiş bir hikaye sunuyor. Ancak bunu yalnızca bir uyarlama olarak düşünmek büyük haksızlık olur. Bizler Maymun Kral Wukong'un kimliğine bürünüyoruz ve onun mistik bir o kadar da zorlu yolculuğuna tanıklık ediyoruz. Hikaye baştan sona kadar gizemle dolu ve karakterlerin derinliğiyle oyuncuyu sürekli içine çekiyor. Anlatım yalnızca Wukong'un efsanevi gücünün değil, aynı zamanda onun ruhani yolculuğunu da gözler önüne seriyor. Her adımda oyuncu hem fiziksel hem de duygusal olarak bir meydan okumayla karşı karşıya kalıyor. Oyun epik bir anlatıyla başlıyor ve ne yalan söyleyeyim, bu açılış sekansı bana direkt God of War oyunlarının açılış sahnelerini çağrıştırdı. Hatırlarsanız her God of War oyununda Ragnarok hariç çok güçlü olan karakterimiz büyük devasa bir boss ile kapıştıktan sonra bütün güçlerini kaybediyordu. Wukong'da da böyle bir şey söz konusu. Oyunun başına kapıştığımız bu boss eminim final boss'u ve oyunun ilk başında bizim bütün güçlerimizi kaybettiriyor ve maymun kralın ruhu bu taşa benzer şeye sıkışıyor. Yıllarca ruhu bu taşın içinde kalıyor. Biz de bilgi adamın dediğine göre diyara dağılmış kalıntılarını toplamak için zorlu bir yolculuğa çıkıyoruz. Oynanış Black Myth: Wukong'un kalbi diyebiliriz. Başta bu oyun için Souls-like dediler ama oyunu oynadığınızda böyle bir şeyin söz konusu olmadığını anlıyorsunuz. Evet, Souls-like öğelerini taşıyor fakat bir Souls-like oyunu değil. Oyunun zorluğu bakımından çeşitli boss savaşlarından ve stamina barından Souls-like benzeri diyebiliriz. Ama bana sorarsanız hack and slash türünde bir oyun. Çünkü hem hızlı hem de stratejik bir dövüş sistemi sunuyor ve Souls-like oyunları gibi sizi hiçbir şekilde cezalandırmıyor. Öldüğünüz anda son dinlendiğiniz yerde tekrardan doluyorsunuz. Hepsi bu. Wukong'un dönüşüm yetenekleri düşmanlara karşı farklı yaklaşımlar geliştirmenizi sağlarken her yeni yetenekle birlikte dövüşlerin daha da karmaşıklaştığını hissediyorsunuz. Kullanıcı yorumlarına göre dövüş sistemi genellikle akıcı ve etkileyici bulunmuş. Ancak bazı oyuncular özellikle zorluk seviyesinin zaman zaman beklenmedik bir şekilde artmasından şikayetçi olmuş. Bu kimi oyuncular için tatmin edici bir meydan okuma sunarken diğerleri için sinir bozucu olabilir. Ancak her durumda oyun size kontrolü elinizde tutmanın hazzını yaşatıyor. Oyunda tam 81 tane boss savaşı olduğunu sizlere söyleyebilirim. Ve bu boss savaşları neredeyse hiç kendini tekrar etmiyor. En çok tereddüt ettiğim şey buydu. Dedim herhalde birkaç tane boss'tan sonra kendini tekrar eder ama yok.
Baya bütün bossları kasmışlar arkadaşlar. Hem görsel açıdan hem de hareket şemasından gayet tatmin ediciler. Tabi oyunda optimizasyon sorunu var. En büyük şikayetler bundan ibaret. Bana hiç denk gelmedi ama bazı oyuncular boss savaşlarında boss'un hareketsiz kalıp öylece durduklarını söylediler ki buna ben de Mete'yi izlerken şahit oldum.
<laughs> Bug'a girdi tuvalet. <laughs> Allah'ım sana şükürler olsun. <laughs> Geber lan geber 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 geber, bug'a girdi. Dring ding dring ding dring ding dring ding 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 ding.
Karakterimizin bir yetenek ağacı var ve oyunda boss kestikçe seviye atlıyorsunuz. Seviye atladığınızda da yetenek ağacında karakterinizi geliştirebiliyorsunuz. Oyun da bu yönde gayet size çeşitlilik sunuyor. Wukong'un dönüşüm yeteneği var. Her kestiğiniz boss'tan bir özellik kazanabiliyorsunuz. Farklı silahlar, farklı saldırı kombinasyonları ve özel yetenekler bu yetenek ağacında mevcut. Böylece kendi dövüş tarzınızı yaratabiliyorsunuz. Elementlere dayalı büyüleri kullanma yeteneği de mevcut. Ateş, su, toprak gibi elementleri kontrol eden büyülerle düşmanınıza karşı üstünlük kurabiliyorsunuz. Seviye sistemi aynı zamanda Wukong'un temel niteliklerini de güçlendiriyor. Örneğin seviye atladıkça Wukong'un sağlık barı genişliyor ve daha fazla hasara dayanabilir hale geliyor. Dayanıklılık daha uzun süre dövüşebilmenizi sağlıyor. Seviye atladıkça dayanıklılığınızı artırıyor. Böylece daha uzun ve daha zorlu dövüşlere katılabiliyorsunuz. Eğer büyü yeteneklerine odaklanıyorsanız da mana miktarınızı arttırarak daha güçlü ve daha sık büyü kullanabilirsiniz. Oyunda kullandığınız tek bir silah var, o da sopa. Başka hiçbir silah kullanmıyorsunuz. Ama sopa ile her şeyi yapabiliyorsunuz. Yani lan sıkıldım başka bir silah yok mu diyeceğinizi düşünmüyorum ki en azından ben demedim. Oyunda en gıcık olduğum şey görünmez duvarlar oldu. Bunu neden yapmışlar en ufak fikrim yok. Gereksiz yerlerde gereksiz yerlere çıkamıyoruz, zıplayamıyoruz ya da o yoldan gidemiyoruz. Oyunda bir harita yok zaten. O yüzden nereden gidip gitmeyeceğinizi göremiyorsunuz. İşte size doğru yolu gösteren şeyler de bu görünmez duvarlar diyebilirim. Çünkü acaba buradan mı diyene kadar oyun size görünmez duvarları çakınca anlıyorsunuz ki oradan değilmiş. Grafikleri bu kadar harika bir oyun olan oyunda böyle şeyler biraz da olsa mide bulandırıyor. Grafik demişken oyun duyurulduğu ilk günden beri grafikleri her zaman konuşuluyordu. Oyun gerçekten görsel bir sanat eseri arkadaşlar. Unreal Engine 5 ile yaratılan dünya gerçeküstü bir güzellik ve detay zenginliğiyle dolu. Her bir çevre, her bir karakter modeli büyük bir özenle tasarlanmış ve bu özen oyuncunun gözlerini ekrandan alamamasını sağlıyor. Oyunun sanat tasarımı sizi adeta büyülü bir evrene götürüyor. Çin mitolojisinin büyüsü her bir köşede hissediliyor ve bu da oyunun atmosferini benzersiz kılıyor. Black Myth Wukong görkemli grafikleri, etkileyici hikayesi ve zengin oynanış mekanikleriyle aksiyon RPG türüne yeni bir soluk getirmeyi başardı. IGN ve Metacritic gibi büyük platformlardan gelen yorumlar oyunun genel olarak olumlu bir şekilde karşılandığını ve özellikle Çin mitolojisinin zenginliğini modern oyun dünyasına başarıyla taşıdığını ortaya koyuyor. Ufak tefek teknik sorunlara rağmen Black Myth Wukong oyun severlerin kaçırmaması gereken bir yapım.
Bu oyun sadece bir aksiyon RPG değil, aynı zamanda bir sanat eseri ve her sahnesi, her dövüşü, her diyaloğu ile bu ünvanı fazlasıyla hak ediyor. Umarım sizlerin de bu oyunu oynama fırsatı bir şekilde elinize geçer. Peki sizler bu oyun hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin lütfen. Bu tarz videonun devamının gelmesini istiyorsanız da kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bana katıldan destek olmayı unutmayın. İyi oyunlar.